Salam sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bundan önceki videoda söylediğim gibi değişkenleri anlatacağım. Ve PHP'ye temel bir giriş yapacağım sizinle bu seride söylediğim gibi. İsterseniz başlayalım şimdi. Değişkeni dolar işareti koyup ve sonra değişkenin ismini veriyoruz. Mesela string olsun. String, tamam. Klasik olarak hello world, Allah'ın cezası neyse işte. Şurada bak. Heh. Şöyle değişken oluşturduk. Değişken oluşturmak belki de bilmeyenler vardır. Değişken ki yazılır şuraya değişkenin ismi eşittir koyulur ve bunun değeri yazılır. String yazdığımızda biz aslında hello world yazmış oluyoruz. Bakalım isterseniz echo, hayır şöyle değil. String bak şuraya da gelmişim, bir dakika göstereyim sonra söyleyeyim. Hello world geldi. Biz buraya ne yazdık ama string yazdık değil mi? String neye eşit? String hello world eşit. Biz bunu merhaba dünya şunu şöyle yaparsak merhaba dünya yazdık. Büyük yaz. Echo şurada işte serverda bir şey göstermek için, yani çıktı almak için kullanılır echo. Bir de şey var, print var. String yazsın, nereye yazsın? String. Tamam, string, bakın string de yani print ile de yazdırdık ama şimdi echo print'ten daha hızlı çalıştığı için biz genelde echo'yu kullanacağız. String'i var. Ve her kod bittiği zaman noktalı virgülü unutmamalıyız. Yoksa şunu gördüğünüz gibi hata alırız. Gördüğünüz gibi şöyle hata alırız. Ve hata almamayı da göstereceğim size. Gelecek derslerde göstereceğim. İşte onlar da var işte. Mesela bir veri alacağız biz. Gelecek derslerde formlardan. Formdan gelen veri eğer işte nullsa bize hata verecek ama biz hatayı almadan veri işlemlerimizi yapacağımız için hatayı göstermemek için de bazı şeyler var, önlemler var. Şimdi biz ne öğrendik burada? Değişken oluşturduk. Değişkene bir değer atadık ve değişkeni ekranda yazdırdık. Şuradaki kısmı tamam.
Şimdi istersen gelecek derste görüşürüz. Bugünlük bu kadar. İşte sorularınız falan olursa Discord sunucumuza gelebilirsiniz ya da komentlerde yazabilirsiniz, yorumlarda. Yani cevaplarız. Kendinize iyi bakın. Gelecek derslerde görüşmek üzere.